Kızlar, size bir şey soracağım. Hani böyle bir gün kuaförden çıkıp böyle eve gelip saçlarınız başınız böyle yapılmış bir şekilde mutlu mutlu otururken birden uykunuzun gelmesi ve uyumanız, o sabahındaki o saçın bozulması çok sinir bozucu. Bunu anlatırken yaşamışım gerçekten çünkü aynı şeyi sabah yaşayacağım ve bundan biraz yakındığım için bu şeyi siz yaşadınız mı? Bunu da sormak istedim açıkçası. Bu yüzden sordum. Gelin sarılalım o zaman.
Bitmek tükenmek bilmeyen uzun bir yol.
Arkadaşlar sabah sabah uyandık. Annemle birlikte lol bebek oynuyor. <laughs> Bugün lol bebeğin içindeki her şeyi buna giydirdik. Bu da kraliyet lol bebeği değil mi anne? Alalım bundan.
Eteğini giydiremedim ki.
<laughs> Günaydın arkadaşlar. Ben uyandım, makyajımı yaptım, hazırlandım. Ama saçlarım dün bahsettiğim gibi bozuldu. Ve tekrardan kuaföre gitmek zorunda kalacağım bugün. Her neyse. Sıkıntı yok, gidebilirim. Size bir soru sormaya geldim bu arada. Yani geçen gün çektiğim YouTube videosunu ne zaman atayım? Bu hafta mı atayım? Yoksa diğer hafta mı atayım?
Pulling up with an emo chick that's broken.
Eyvah. Arkadaşlar az önce tam story çekecektim. Biri yanıma merhaba güzel kız diye yanaştı. Benim de ödüm patladı, koşmaya başladım. Öyle bir şey yaşandı az önce. Arkadaşlar soğuktan burnum kızarmış. Kapatalım o zaman.